Haydi hatunlarım haydi. Bilirim elinizden geleni edersiniz ama elimizi çabuk tutalım değil mi?
Merak etmeyesin Bala Hatun.
Kolay gelsin Bala Hatun.
Sağ olasın Begüm Hatun.
Kilimleriniz epey bir solgun. Bir yardımımız olursa.
Sağ olasın Begüm Hatun. Lüzum olursa derim. Derim de keşke vazifen olmayan işe gösterdiğin ihtimamı Karadin Kalesi'nde de göstereydin ha. O vakit kale hala idarende olurdu. Bizim de sana itimadımız sarsılmazdı.
Osman Bey'in itimadını kaybettiğimi sanmam. Karadin'e nasıl özen gösterdiğime bizzat şahit oldum. Hususen de hudutta vazifelendirdiğim hatunlardan sebep kendisi bizzat takdir etmişti beni.
Bu hatunlar kendi obanın hatunları ha?
Karadin'e isyanı bastırmak için vazifelendirmiştim. Yoksa o Lucas'ı kaleye yanaşamazdı.
Hele bir dur. Benim haberim olmadan kaydı tutulup acıyan taliminden geçmeden sen hangi akla hizmet hatun vazifelendirirsin ha?
Benim hepsine itimadım tam. Bala Hatun. Talimleri de tam. Bunda yanlış olan ne?
Gayrı devlet düzenindesin Begüm Hatun. Devlet. Önüne gelen pusat alıp vazife alanda ne olur? Çift başlılık olur ha? Dirlik bozulur. İkidir vazifeni hezimete uğratırsın. Bunu en iyi senin bilmen icap eder. Şimdi ilk iş hatunları getireceksin. Talimden geçecekler. Münasip görürsem vazife alacaklar. Bir zafiyetine daha tahammülüm yok. Bilesin.